Merhabalar, bir Dar Alan yayınıyla daha beraberiz. Cemal Dindar Hoca konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kamera arkasında ben Yakup Telci ve Gülfem Varlık
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
beraberiz. Bugün konuşmak istediğimiz konu aslında daha önceden de dönem dönem Türkiye'nin gündemine gelen ama Ahmet Minguzzi'nin öldürülmesiyle, cinayetiyle beraber yeniden başlayan bir tartışma oldu. Bu tartışma çok çapraşık bir tartışma zannediyorum. Birden fazla boyutu olan, bizim odaklanacağımız kısım, başlayacağımız kısım en azından. Son dönem Ahmet Minguzzi'nin annesinin ifadesiyle suça sürüklenmiş çocuk ile özü kötü çocuk arasında bir karşılıklı argümanlar söz konusu. Bir grup cezanın çocuğa göre verilmesi gerektiğini, katillerin de çocuk olduğunu beyan ediyor. Bir grup da hayır, ağır cezalar olmalılar, bir masumu öldürdüler diyor. Şuradan başlamak istiyorum hocam ben. Bu meseleyi ayrıca konuşuruz. Ama özü kötü çocuk, özü kötü insan, özü kötü X şeyi var mıdır? Yani insanın özü var mıdır hocam?
İster ruh sağlığında olsun, ister felsefede, ki bunun en temel şeyi tabii Locke'un galiba bu tabula rasadır her çocuk. Beyaz levhadır ve sonrasında buradaki ebeveynleri veya sistem onu bir kişi haline getirir ile Rousseau'cu bir çocuk belli etkin bir şekilde dünyaya gelir ve etkin bir varlık olarak bu dünyada belirir, kişi olur, anlayışında olsun, ruh sağlığında olsun. Bir çocuğa ne kötülük atfedebiliriz ne de masumiyet. Çocuk kişi olma süreci bu dünyada olur ve bu dünyayla etkileşiminde olur. Bu dünyadaki etkin bir varlık olarak deneyiminde ortaya çıkar. Dolayısıyla özü kötü çocuk veya doğuştan suçlu çocuk meselesi bilimsel veya felsefi bir mesele değil, daha çok dinsel bir meseledir aslında. Dinlerde çok kabulü vardır bunun. Yani her insan suçlu doğar vesairelerle giden, özellikle Hristiyan teolojisinde çok belirgin olan bir temadır. Tüm bilimsel çaba doğuşta birinin suçlu veya seçilmiş doğup doğmadığını aşma meselesidir de aslında.
Hatta Hristiyanlıkta yoğun dediniz, bazı dinlerde de aksine bugünkü güncel hani bilimsel ve felsefi anlamıyla insanın doğduğu andan başladığına dair de kabuller vardı. Yani çok çeşitli inanışlar var bu konuda veya dünyaya gönderilmesi de günah işlemeyle hemen hemen bütün semavi dinlerle de benzer şekilde.
Çocuk doğum anına sabitlenen suç meselesi, orada başlayan veya orada zaten var olan suç meselesi bilimin meselesi değildir. Daha çok teolojinin meselesidir, onu diyebiliriz.
Peki hocam, bu meseleye dönmeden evvel bir şey daha sormak istiyorum. İnsanın sadece suç alanında değil, başka alanlarda da mesela insanın varoluşsal olarak bencil olduğu, insanın özü kötü gibi bir şekilde, insanın özüne dair herhangi bir iddiada bulunmak, katil olduğuna dair değil veya çocuğa dair de değil. 30 yaşında bir insanın yaptığı bir eyleme dair zaten insanın özünde bu vardır tespiti yapmak bugün nereye oturuyor? Yani bir öz tartışması açısından söylüyorum.
Bugünün düşünme pratiğinde ya ya da motifi çok belirgin. Yani biz öyle zihin dünyasına çok maruz kalıyoruz. Gündelik yaşamda, siyasette, teknikte, her alanda ya ya da, oysa hem o hem o da olabilir. İnsan hem iyi hem kötüdür. İnsanın iç dünyasında hem saldırganlıkla ilgili içgüdüler vardır, hem de bu dünyayı aslında ilk refleksleri düşünürsek emme refleksi, tutma refleksi, Düşmeme, değil mi? Bebeğin tüm temel refleksleri bu dünyaya bağlanmak için ve sevgiyle bağlanmak için geliyoruz temel olarak. İnsanın güdülerinin, yani yaratıcı güdülerinin, yaşam güdülerinin veya ölüm içgüdüsüne bağlı yıkıcılıklarının nereye evrileceği sistem içinde, buradaki serüvenle ancak görülebilir, anlaşılabilir. Yani saldırganlık eğilimi olması her birimizde, her birimizin sokağa çıkıp şiddet uygulayacağımız anlamına gelmez. Onun şiddete dönüşmesi, saldırganlık güdülerinin şiddete dönüşmesi toplumsallıkla ilgilidir. Toplumsal sistem öfkeyle doluysa, daha temel bir şey söyleyeyim. Toplumsal sistem kardeşliği, dayanışmayı telkin etmiyorsa, eşitsizlikler insanın birbirinin kurdu olması aşamasına gelmişse, eşitsizlikçi sistem makbul bir şeymiş gibi satılıyorsa her gün siyasi söylemlerde ve kültür endüstrisinde, bu şu demektir. Evet, insandaki, her birimizdeki yıkıcılık en azından tetikte olma anlamında, savunmada kalma anlamında dış dünyada daha fazla ortaya çıkar. Bazıları o günkü kurbanını aramak için sokağa çıkar. Bazılarımız da ve büyük çoğunluğumuz aslında kurban olmamak için çıkmamaya başlarız. Dolayısıyla dış dünyanın nasıl örgütlendiği, içinde yaşadığımız toplumsal sistemlerin ne kadar adil, eşitlikçi olup olmadığı, insanın dayanışmasını mı yoksa birbirinin kurdu olmasını mı desteklediği meselesi yıkıcı güdülerimizin şiddete dönüşüp dönüşmemesini belirler. Bir de şunu söyleyeyim, yıkıcı güdüler illa şiddete dönüşmek zorunda da değildir. Birçoğu yaratıcılığın temelidir. Bir insan çok tipik bir örnektir, hep de veriyorum bu örneği. Bir Kayseri taşını balyozla ezebilir, ondan bir heykel de yapabilir daha saldırganlığını ölçülü bir şekilde uygulayıp. Dolayısıyla bizim yaratıcı, dış dünyayı dönüştürücü yeteneklerimizin birçoğu yüceltilmiş saldırganlıklardır.
Tam bu noktada ben de bunu daha önce de tartıştığımız için aramızda söylemek istiyorum. Bu Yasemin Hanım'ın o özü kötü çocuk deyimini ben duyunca aslında bu hani genetik olarak bir katil olma eğilimine yatkınlık mı diye düşündüm. Benim izlediğim böyle fantastik bir gençlik dizisi vardı, Riverdale diye. Orada Betty karakteri var. Babası seri katil ve o seri katil geninin kendisinde olup olmadığını merak ediyor. En sonunda evet o genin kendisinde de olduğunu anlıyor ve işte o katil olacak mıyım, olmayacak mıyım diye bir iç mücadele veriyordu. Ben çok fantastik bir dizi ama o diziyi izlediğim sırada gerçekten böyle bir şey var mı diye araştırmıştım, bakmıştım. Ve bunun da dünyada gerçekten tartışılan bir mesele haline geldiğini gördüm. 2010 yılında İtalya'da bir hakim bir katile iki tane ayrı gen var ve bütün bu bileşimi olduğunu görünce 9 yıldan 8 yıla indiriyor aslında. Bunu bir hafifletici sebep olarak görüyor hukuksal olarak. Aslında bu hani bir anlamda bazı insanların da bu şekilde etiketlenmesine yol açabilecek bir şey. Bir yandan da böyle hani yargıya geçtiğinde böyle bir şey, bunun tam olarak karşılığı var mı yok mu da anlayamıyoruz.
Türkiye'de böyle bir tartışma şu anda biz yapmak durumunda mıyız? Yoksa nereye evrilecek onu göreceğiz bir yandan.
Şeyi söyleyeyim öncelikle, iyi ki hatırlattınız. Elbette Yasemin Hanım'ın çok acılı bir anne var orada. Başı sağ olsun, toplum olarak da başımız sağ olsun. Çünkü dehşetli bir şeyle baş başa kaldık. Bir acılı anneyle polemiğe girmek gibi bir şey değil bu tabii. Hani onun söylediği bir şeyi geçersizleştirmek gibi bir şeyin içinde değiliz. Ben bir uzman olarak doğru bildiğimi konuşmaya gayret ediyorum. Bunu baştan söylemiş olayım izninizle. İkincisi, söylediğiniz şey aslında ruh sağlığı alanında çok önemli bir konu ama çok daha geniş olarak insanlığın son yarım yüzyıllık belki tarihinde çok önemli bir konu. O da neoliberal ideolojinin toplumun bütün kılcal damarlarının ama özellikle ruhsallık alanında, yani psikolojide, psikiyatride egemen bir anlayış haline dönüşmesiyle ilgili bir yanı var. Şunu söyleyebilirim. Ben mümkün olduğunca alanımla ilgili okuyup yazmaya çalışıyorum, takip etmeye çalışıyorum. Organik paradigmayla çalışan psikiyatrist arkadaşlar elbette çok daha iyi bilirler ama benim asistanlığım döneminde de uzmanlığım döneminde de bırakın herhangi bir şiddet davranışını, herhangi bir ruhsal rahatsızlığın bile bir gene bağlandığını ben okumadım, duymadım. Şöyle bir şey olabilir, yatkınlıklar olabilir. Bir kişinin müziğe yatkınlığını belirleyen genetik bir şey olabilir vesaire. Bunlar ayrı konular ama o gendeki bir problem var ya veya o gen var, o zaman işte gen parçacığı var ya da o zaman buna dönüşür gibi toplumu tamamen devreden çıkartan, bireyle bedenini karşı karşıya getiren bir anlayış neoliberal ideolojinin arayıp da bulamayacağı ideolojik bir argümandır. Bu ayrıca kültür endüstrisinde bu anlayış çok fazla üretildi. Dizilerde de, filmlerde de bizim çok seçkin sinemacılarımızın da aslında temel olarak tutumlarında bunu görüyoruz. O da şu, insanın hakikatini onun iç dünyasında, işte oralarda derinlerde bir yerde en karanlık alanlarda bulmak gibi bir güdü diyelim. Yani bu şiddet olayları oluyor çünkü bazı insanların iç dünyası çok karanlık demek gibi. Dolayısıyla yine toplumsal sistemin bir sorumluluğu yok. İnsanın içinde yaşadığı. Ama şunu çok açık söyleyebiliriz. Tüm bu paket diyelim, ister psikiyatrinin olsun, ister sinemanın, işte dizi alanının, edebiyatın olsun. Hepsi belirli bir ideolojik güdüyle bu söz üretiliyor veya ürün üretiliyor gibi geliyor bana. Neoliberal dönemden önceki, özellikle Sovyetik dönemde başlangıçlarda kurulmuş olan toplumsal gerçekçilik tasfiye edildi, evet, ve onun yerine sanki psikolojik gerçekçilik gibi bir şey konuldu. Şunu açıkça söyleyebilirim. Ruh sağlığı alanında, derinlikli ruhsal çalışmalarda insanın hakikati, ister bu Lacancılık olsun, ister Kleinyen anlamda şey olsun, yeni Freudian anlayışlarda olsun, özneler arasılık öne geçiyor. Yani ne oluyorsa arada oluyor. Birinin içinde filan olmuyor. Biri bir eylem, tekrar bu bağlamdan dışında bir şey söylemek istiyorum. Çünkü O vurguyu biraz oradan uzaklaşmak istiyorum. Oğlunu kaybetmiş bir anneyle polemik olsun diye yapmak istemiyorum. Fakat biz bu bir toplum olarak üretiyoruz tüm bunları. Bunu unutmamak lazım. Bir kişi kafasına göre üretmiyor. Biz baskı aygıtlarıyla ideolojik aygıtlar arasındaki alan çok daraldığı için, her şey baskı aygıtına dönüştüğü için bu tür evler vardır. Baba çok despotik hale geldiği zaman oğul veya o yeni kuşak eylemini gizlide saklıda yapar ve en sert biçimde yapar. Yani gözünü çektiği zaman hemen o çocuğun o vazoyu düşürdüğünü görürsünüz. Biraz böyle bir topluma dönüştük. Belki bu yanlarıyla konuşmamız lazım bu meseleleri.
Bu çocukların, yani katil zanlısı dediğimiz suça sürüklenen çocukların tam olaydan sonra kendi aralarında gülüştükleri fotoğraflar ortaya çıktı. Sonra silahlarla verdikleri pozlar vesaire. Bunlar yani bize bir şeyler de anlatıyor bir yandan. Normal, sağlıklı bir insanın herhangi bir durumda böyle bir şey yaptığında bundan pişman olabileceğine ve karşısında işte bir merhamet duyabileceğine, pişmanlık duyabileceğine gibi şeyler düşünüyoruz ve çocuklarda bunları görmediğimizde bu nasıl olmaz diyoruz. Bir yandan da toplumsal bir deneyimimiz var. Yani bu 16-17 yaşındaki çocuklar hani büyürken bundan tam onlardan önce işte Hrant'ı öldüren çocuğun biz böyle sırtının sıvazlandığını ve böyle polisler tarafından gerçekten böyle yüceltildiğini gördük fotoğraflarda. Bu çocuklar bir şey çok iyi biliyorlar gibi geliyor sadece. Belki evet vicdanlarını konuşabiliriz, şefkat, empati kuramadıklarını konuşabiliriz ama bizim çok uzun süredir aslında kanıksadığımız ama bir yandan da çok da kabul etmediğimiz bir konudan çok çok bence eminler. Bu ülkenin bir artık hukuk devleti olmadığının belki de farkındalar. Onları koruyup kollayabilecek belki işte uyuşturucu ya da silah çetelerinin onları buradan kurtarabileceklerinden de çok eminler. Çünkü o yüzden gülebiliyorlar. Ve biz bunu, yani o çeteleri konuşmayıp sadece çocukları konuştuğumuzda bazı şeyleri kaçırıyoruz gibi geliyor.
Şimdi arsızlık, utanç duymama, suçluluk hissetmeme, bunlar çok önemli yaşantılar. Ve bunu bu çocukların dünyasında da görüyoruz ama öbür tarafta bir hafta 10 günde diploma almış ve bunu sanki hakkı gibi yaşayan insanlarda da görüyoruz. Yani toplumun tüm katmanında benzer bir şey yayılıp duruyor gibi geliyor.
Veya sermaye kiralayarak geçinen birilerini görüyoruz.
Evet. Gibi. Yani dolayısıyla bu toplumda temel olarak gelişimi inkar eden bir yan oluştu. Sanki çok güçlü bir ana tanrıça var diyelim, hani bu şeyle, sütle özdeşleşsin diye. Bazılarını zaten hemen doyurabiliyor. Bazılarını zaten asla doyurmaz. Bazılarına baht sunar. Bazılarını işte gruptan kovar, masadan kovar vesaire gibi. Şimdi böyle bir primordial şef diyoruz biz buna. İlkel kabile şefi. İlkel kabile şefi varsa bir grupta her şeye kadiri mutlakmış gibi davranan, kendinden başka kimseyi sevmediğini gördüğümüz, kendi gücü ve kendisinin imgesi dışında hiçbir şeye muhabbet duymayan Ve asıl olanın sadece o gücün devamlılığı üzerine bir grup tahayyülü olduğu durumlarda öbür yüzünde Freud bunu Totem ve Tabu'da çok açık yazıyor. Öbür yüzünde bu tür imgelerin, primordial şef imgesinin öbür yüzünde erkek kardeşliği idealleri oluşur grupları. Yani çeteleşme diyelim buna.
Erkek kardeşliği ideali eşittir çeteleşme mi?
İdealine dayalı çeteleşmedir. Özitme. Bu cinsiyetten de bağımsızdır. Bir bakarsınız bir grup kadın da bu erkek kardeşliği ideali doğrultusunda örgütlenmiştir. Gider bir hemcinsini döverken bulursunuz lisenin çıkışında. Toplum sanki bu o primordial şef ile onun öbür yüzü olan erkek kardeşliği idealine göre, yani kendisine hiç eleştirel bir dönüşü olmayan, zaten dünyada sanki bütün dünya o grubun varlığı için bu dünya yaratılmış gibi davranan, grup narsizminin çok ön planda olduğu küçük gruplar, büyük gruplar oluşur. Ve bir süre sonra bunun bir model olarak toplumun her katmanına yayıldığını görürsünüz. Biz ülke olarak, ve bu sadece Türkiye'ye de özgü değil, programdan önce Meksika'yı konuştuk vesaire, dünyada birçok yerde özellikle neoliberalizmin laboratuvarı olarak kullanılmış coğrafyalarda neoliberalizmin çöküş hikayesi bu. Yani bir tür o aşırı özgürlükçüymüş gibi duran serbest piyasa vesairelerin filan olduğu söylemlerin, şunların bunların olduğu söylemin tam tersine, öbür yüzüne evrildiğini görüyoruz. Ve uzun süren bir pandemiyle, bir savaş deneyiminin yıkıcı bir şekilde dünyanın gündemine yeniden gelmiş olmasıyla birçok bölgede bölgesel savaşlar var. Ve çok daha önemlisi bu savaşın niteliğinin artık biraz şöyle bir şeye de dönüştüğünü, bölgesel kırımlar biçiminde. Yani mesela bir grup Gazze'yi istiyor ama Gazze'liler olmasın diyor. Bu bir kırım projesi. Bu aslında hepimizin dünyası açısından şöyle bir şey. O bizim geleceğimiz Gazze.
Yasemin Hanım o çocuklardan birini öldürse ben bunu anlayışla karşılarım. Acılı bir anne oğlunu öldüren birini görmüş ve öldürmüş. Ben idam karşıtıyım ama hani bunu anlayışla karşılarım o hissi senin dediğin yerden. Ama kamusal şiddet tekelinin eliyle toplumun yasaları aşarak o çocukları cezalandırmasını istemekle Nazizm arasında çok fark görmüyorum.
Bu şeylerden, tüm bu karmaşadan bir şekilde uzaklaşma ve sağlıklı bir zemine taşımamız sadece ruhsallıkla veya benzeri alanlardan konuşarak olmayabilir. Ben ruhsallık alanından ama söze girip bir öneri getirsem şunu derdim. Yasa önemlidir. Bir toplumsal grupta yasa örneğe göre eğilip bükülemez. Yeniden toplumsal bir uzlaşı getirilip değiştirilebilir elbette. Ama örneğe göre değil, yine herkes için geçerli olmak üzere. Dolayısıyla bu tür durumda da yasanın belirleyiciliğine güvenmek lazım. Ama örneğin şöyle bir değeri var benim anladığım kadarıyla, önemi var. Buradaki talep özellikle toplumda birkaç semptoma işaret ediyor. Onlardan biri şu: her seçilmiş örnek aslında sadece onunla ilgili olmuyor. Büyük bir grubu da temsil ediyor. Yani bir kişi cezaevinde uzun yatmışsa aslında onun üzerinden büyük bir gruba bir mesaj verilmiş oluyor. Bir kişi yasaya bağlı değil de kendi arzularına göre bir grup talep ettiğinde biz onları öyle cezalandıralım dediğinde aslında şunu diyorlar: biz bu yasaları tanımıyoruz. Biz kendi hukukumuzu oluşturacağız ve Bu insanlar, onlar her kimse, onlar da mülteciydi, onlar daha öncesinde azınlıklardı, belli bir etnik gruptu, işte Kürttü, Aleviydi vesaire. Bunun bir tarihi var. Dolayısıyla bu bizim toplumsal yaşamda her birimizin temas etmek istemeyeceği kişiler olabilir bu kişiler. Yani sokakta karşılaştığımızda ürkebileceğimiz kişiler olabilir. Ama büyük olasılıkla her biri Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı ve bizi birleştiren, yurttaşlık bağıyla birleştiren yasalar var. Bu yasaların ötesinde bir gruba karşı veya işte bir ne kadar çeteleşmiş olursa olsun, çetelerle de bağı varsa bile bizim yine de duracağımız şey şu olabilir. Bu tür eylemlerin yasada karşılığı olmalı, cezasız kalmamalı. Hatta biz bu cezaların artırılması, bir şekilde daha yaptırım gücü belirgin hale gelmesi konusunda çalışmalar da yapalım. Ruh sağlığı çalışanlar olarak, hukukçular olarak, sosyal bilimciler olarak vesaire. Bu başka bir boyutu. Ama var olan yasayı biz bu örnek üzerinden şimdi eğip bükelim dediğimiz zaman çok tehlikeli bir şey yapmış oluruz. Yasalı bir toplum olmaktan çıkarız ki zaten onun emareleri çok fazla, iyice derinleşmiş olur ve toplumdaki eli güçlü olan her grup kendi hukukunu, töresini hatta, değil mi? En regresif anlamıyla düşürüz.
Kan davası gibi bir şey bu aslında.
Kan davası, bravo. Bizi birbirimize bağlayan yurttaşlık, yani yer bağı, kan bağına dayalı yasa talepleri her zaman bir toplumun başına, hele böyle karmaşık bir toplumun başına bizim gibi çok bela olur. Bunu söylemek isterim doğrusu.
Hukukun üstünlüğüne inanmaktan vazgeçen bir aslında toplumdan bahsediyoruz. Bunun nedeni de aslında yasaları istediği gibi eğip bükebilen karar vericilerden kaynaklanmıyor mu?
Elbette şöyle diyelim, giderek toplumda şöyle bir şey oluşuyor. Yasa güçlüleri kayıran, yönetilenleri de fırsat bulduğunda belirgin bir şekilde cezalandıran bir yasa mı? Temel soru bu aslında, değil mi? Mahkemeler güçlülerin mahkemesi mi? Bu toplumda hiç kimse susarak da çok sorulan bir soru bu. Ve bir siyaset oyununda çok önemli baskı veya şey aletlerine dönüşmüş durumda mahkemeler. Belli mahkemeler belli işleri yapar halde algılanıyor. Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok önemli şeyler. Dolayısıyla toplumda genel olarak bu yasanın uygulanma pratiklerine bir güvensizlik var gibi görünüyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu iş dünyada da mutlaka temel kurucu yasaları, onlar nedir? Aslında saldırganlığı düzenleyen yasalardır iş dünyada. Öldürmeyeceksin en temel yasa, ister dini anlamda olsun ister toplumsal yaşamın özü yani. Onun öbür yüzü ama şu, öldürme bile eğer idam cezası varsa yasaya bağlıdır. Ve kimin yapabileceğini biliriz biz. Biz yapamayız. Onu bir mahkemeler karar verir filan. Şimdi bakıyoruz, acayip acayip haberler geliyor. Bunlar doğru da olmayabilir. Belki denk düşmüş de olabilir. Ama şunu görüyoruz. Güçlü biri sanki onu cezalandırmış gibi Ölmüş bulunuyor. Şurada ölmüş bulundu deniyoruz.
Ha, evet, tamam.
Anlatabiliyor muyum? Yani birileri onun cezasını kesmiş gibi. Ve bu çok olağan karşılanıyor artık. Bunlar konuşulmuyor. Sokakta ama başka bir mesele çok daha farklı konuşuluyor. Çünkü semptomatik değeri çok daha önemli hale geliyor. Ama aynı kişilerle veya kişilerle özdeşleşen başka şeyleri de konuşuyoruz. Konuştuk ya da bu süreçlerle ilgili. Bilmem ne siyasi partisi, bilmem hangi siyasi parti başkanıyla o kişinin görüşmesini, ötede başka bir şeyi. Buralara bakmamanın bir yolu da bu. Aşağıya bakmak sürekli, orada ne olduğunu görmek. Orta sınıfında bu konuda çok ciddi bir ikiyüzlülüğü olduğunu düşünüyorum ben. Açık söyleyeyim bu toplumda.
Çok doğru bir saptama, katılıyorum.
Toplumda ikiyüzlülük ne açıdan var hocam? Yani şu yüzden ben toplumu
Oraya bakmak ürkütücü artık, yukarıya laf söylemek, şey yapmak hani.
bu bir ama demek ha anladım.
Daha zayıf olana yöneliyor.
Ama ha tamam. Evet, zaten ben de az evvel onu söylemek istemiştim.
Evet, aynen.
O çocukların cezalandırılmasını istemek çok kolay bir şey.
Evet, hedefini zayıf olana yönlendirdiğinde büyük olanla çatışmaktan kaçınıyorsun aslında.
Zayıf olanı yönlendiriyor.
Ve eğitimli, bağışlayın, eğitimli örgütlenmiş bir şiddet söylemi faşizmin temel kaynağıdır.
Tabii ama bir yandan da çok
Faşizm eğitimlidir özü itibariyle.
tabii ki eğitilmiştir en azından.
Anlatayım mı? Eğitilmiştir. Dolayısıyla orta sınıfın bu kadar öfke ve şeyden anlama şeyinden uzaklaşması ve hemen eyleme dökecekmiş gibi davranması, bu arada da kendisini çok orta üst sınıf diyelim buna, sadece şey için söylemeyelim tabii. Bunun bir de tarihsel bir arka planı da var. Şeyi çok, çok seviyorum ben o örneği. Halk plajlara hücum edince vatandaş girecek yer bulamadı meselesi. Bu gazete şeyi. Ama çok daha güzel bir örnek de Lütfi Akad 1940'larda mı 50'lerde mi, belki biraz daha geç olabilir, 50'ler olabilir. Milliyet'te bir şey görüyor. Eminönü'nde yeni caminin orada kasketli adamlar ceketlerini omuzlarına atmışlar. İşte şey yapıyorlar, abdestlerini alıyorlar. Birazdan belki namazlarını kılacaklar. Böyle ama sıra sıra da oturmuşlar filan, fotoğraf çekilmiş. Milliyet'in şeyi, haber şeyi, tam yanlış hatırlamıyorsam kim bunlar? Yani İstanbul'da ne işleri var özü aslında. Şimdi bunu buradan yola çıkarak Lütfi Hoca 3 tane film yapıyor. Çünkü o fotoğraftan şunu diyor. Bir göç olgusu var bu ülkede. Gelin, düğün, diyeti çekiyor. Türk sinemasının yüz akı üçlemelerinden biridir o. Şimdi bizlerin, eğitimli grupların diyelim bu ülkede borcumuz bu. O filmleri çekmek, bu dönemle ilgili o çalışmaları yapmak vesaire. Bunlar olmasın bu toplumda. Nereden geldiler sorusunu biz bizler de sormaya kalkışırsak uzmanlar olarak vesaire iyice mesele işin içinden çıkılmaz hale gelir diye düşünüyorum. Bastırılmış bir grup, hayalleri çok örselenmiş bir grup aynı zamanda bahsettiğimiz grup. Beklentisi çok aşağılanmış bir grup orta sınıf. Çünkü her bir üyesi okuldan çıktığı zaman arabasını alıp işte evini alıp değil mi o mutlu güzel yaşamı kuracağı düşlemiyle o okullar okundu. Şimdi bir bakıyorsunuz okuduğunuz okulun diploması meğer işportada satılıyormuş. Böyle bir değersizleştirme içindesiniz.
Böyle bir gruptan da söz ediyoruz. Bu grup boğazına kadar öfkeyle doludur her şeyden önce. Haklı olarak.
Kendini kandıran öfkeli değil ama.
Yo, şey açısından yani olumsuz duygularla doludur.
Doğru doğru.
Ve bu olumsuz duyguları da yansıtacak bir yer lazım. Bu yansıtma da siyaseten veya işte mevcut toplumsal ilişkilerde bunların sorumlularına yöneltmek, işinden olmak demek, aşından olmak demek, daha da beter hallere düşmek demek. Dolayısıyla bir yandan da boşaltılması gerekiyor bu öfkenin. Her gün özellikle sosyal medya bu grubun örnek kurban arayışıyla başlıyor.
İzmir grevine verilen tepkiyle bu meseleye verilen tepkiyle bu anlamda benzeştirir misiniz hocam?
Her örnek kurban bir grubu temsil eder. Bunu unutmayın. Yani kendisi değildir sadece. Ahmet'in katledilmesi de aslında çok güçlü bir şey belli ki toplumda anlamı olan çok güçlü bir şey geriye döndü. Semptomatik değeri çok güçlü. Tekrar hani Yasemin Hanım'ın ailesinin başı sağ olsun. Ama toplumsal anlamı çok çok daha güçlü bir şekilde büyük bir tartışmaya dönüştü. Dolayısıyla bu tür şeyler de İzmir'deki meselede, hani İzmir grevi orada da çünkü aslında insanlar vesaire bir şey direniş falan konuşuluyor orada ama kısa devre yaptı hemen bir belli grupları, toplumsal grupları, işte etnik grupları falan değil mi? Hemen göndermesi oldu. Dolayısıyla bu tür şeyler ne zaman bir direniş pratiği de olsa bu şeye, kara deliğe düşüyor bir şekilde. Çok güçlü bir toplumsal alan oluştu bu meseleyle ilgili belli ki. Yani toplumun merkezinde toplumun gerçekten toplumsal sistemin taşıyıcısı olan günümüz dünyasında hani artık fabrikalar vesairelerden öte yeni proleterler orta sınıf aslında bakarsak bir yanıyla. Kendi emeğiyle şey yapma açısından o yanı da var diyelim en azından, hani bir keskin bir tez söylemiş olmayalım ama tüm bu buralarda oluşan kara delikte birileri direndiği zaman oraya neredeyse haset düzeyinde bir yıkıcılık da yöneliyor. Direnememenin acısı da var belki. Direnememenin acısı.
Ve kolay tarafa direnmeyi tercih ediyor. Yani kolay tarafa öfkelenmeyi tercih ediyor.
Kolay tarafa öfkelenmeye tercih ediyor.
Yani aslında bu bütün sınıflar için geçerli bence.
Aslında bu tabii
Herkes kolay yere öfkelenmeyi tercih eder.
aile dinamiği de böyledir. Yani gider patrona kızar, gelir evde eşini veya çocukları döver vesaire.
Hep öyledir.
Bizlerin dediğim gibi toplumsal katmanları birbirine bağlayacak daha geniş, kapsayıcı, taşıyıcı söylemler içinde olmamız ve kalıcı ürünler haline dönüştürmemiz. Bakın çünkü kültür aynadır öz itibariyle, yani annedir aslında bakarsak. Taşıyıcı bir söz yaratmamız gerekiyor. Yoksa işleri hakikaten yasasızlığı talep eden ama yasasızlıktan çok çeken grupların paradoksuna doğru gidiyor.
Çok güzel bağladınız hocam sonu.
Harika bir kapanış cümlesi oldu. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
<laughs>
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.